Herkese merhaba. Las Vegas'tayız ve Gordon Ramsay'in meşhur burger restoranını deneyeceğiz. Burgerleri çok meşhur. Bakalım gerçekten güzel miymiş göreceğiz. Bahar arkadaşımız da sırada bekliyor. Kasinonun içerisindeyiz.
Mavili alalım.
Aç mısınız arkadaşlar?
Açız, çok açız.
Burger yemeye hazır mısınız?
Ben merak ediyorum açıkçası. Yani sonuçta Gordon Ramsay, celebrity chef.
Sonunda oturduk. Menümüz önümüzde. İki çeşit burger var. Bir tanesi buranın meşhur burgeri Backyard Burger, Hell's Kitchen burgeri. Bir de özel special burgerler var. Bunlar da işte truffle burger, işte 24 saat pişirilmiş, short rib pişirilmiş olan burger. Ama biz muhtemelen, yani ben özellikle ya Backyard Burger deneyeceğim ya da Hell's Kitchen Burger deneyeceğim. Yanına da Just Fries geliyor. French fries, yani patates kızartması.
Ben bilmiyorum.
Sen muhtemelen klasik
<laughs> Şimdi Hell's Kitchen Burger dediğine göre signature olmaya Hell's Kitchen Burger alayım diyor.
patates kızartmaları geldi. Truffle fries ve Bahar'ınki normal. Ha, Bahar'ınki bu. Evet, burgerlerimiz geldi.
Şu Gordon Ramsay'e şey yap. Benimkisi Backyard Burger, Seda'nınkisi
Strout Burger.
Stout Burger. Mantarlı yani.
Seninki?
Benimkisi de Hell's Kitchen burgeri. Hell's Kitchen burgeri. Suratıma gel.
Nasıl?
İnanılmaz güzel bir sos şu. Evet, meşhur Hell's Kitchen burgerini deniyorum. İçinde turşu var, avokado var. Biber gibi bir şey var.
Evet.
Böyle, ama avokado, bak buna kötü not verdim çünkü avokadoyu koyu renk, yani ermemiş, çok ermiş avokadoyu getirmişler. Ama olsun, ekmeği yumuşacık geliyor. İlk bite. Ekmek bu arada inanılmaz yumuşak, bak geliyor. Baya güzel, et yumuşacık. Bak içi görünüyor mu?
Şu an zoomladım. Evet, görünüyor.
Et çok güzel. Ben orta pişmiş aldım. Ben böyle seviyorum. Biraz da acı da aynı zamanda. İçinde jalapeno var sanırım. Bir de şuradan alayım tekrardan. Şu nar gibi kızarmış yerine.
Önce şunu çıkarıyorum. Şimdi bakalım, deniyorum. Oo, çok büyük bu burger. Bak şöyle göstereyim.
Ağzını açabilir.
Şöyle. Aynen. Şöyle bir sıkıştırdım. Eti güzel. Biraz daha juicy olabilirdi.
Aynı şeyi düşünüyorum.
Hı. Biraz hafif kuru ama güzel.
Bu kadar mı? Seda'nınki de mantarlı.
Mantar aynı zamanda crunchy onion da var.
Tamam.
Gruyere cheese, beef, mushroom.
Tamam.
Ekstra işte şunları koydurduk. Çok güzel. Tadı çok güzel. Et çok güzel. Böyle smoky bir flavor var. Yalnız böyle In-N-Out kadar juicy değil. Ama gene de çok güzel yani.
Gideri var diyorsun.
Kesin var.
Vallahi onları bilemem ama ben memnunum burgerimden. Şikayet etmiyorum. Yemeğe devam ediyorum. Yemeğimizi yedik. Toplam hesap 98.58 dolar geldi.
Bahar'la Seda'nın yapmak istediği saçma şeylerden biri. Gerçekten gidiyorlar.
A few moments later.